Bismillahirrahmanirrahim. Ma ile başlayan ayetler. Şimdi bu ayetler o kadar önemli ki bu bahsettiğim konulardaki ayetler çok çok önemli. Hatırlamanızda, ayeti hatırlamanızda bu ayetler çok çok önemli, rolleri çok büyük. Dolayısıyla bunları çok iyi anlayacaksınız. Ezberlemesi de çok kolay. Şimdi gözünüz bu sayılardan korkmasın. Gözünüz bu sayılardan korkmasın. Yani sizden beklediğim sizin kalkıp bu sayıları ezberlemeniz değil. Sayı ezberlemek zaten zor. Şimdi bu sayıları niye burada yazdım? Birincisi bu sayıları Kur'an-ı Kerim'i açıp sayılardan hangi ayeti kastettiğimi bulasınız diye ben bu sayıları belirttim. Ama ezber yaparken bu sayıları ezberlemeyeceksiniz. Şimdi bunları nasıl ezberleyeceğiz? Bunları şöyle ezberleyeceksiniz. Burada bahsetmişim. Sırayla gideceğiz. Ayeti ezberlerken sayıya değil, ayetin bulunduğu mevkiye, konuma göre ayeti tanıyacaksınız. Mesela ne demişim? kırkıncı ayet ma diye başlıyor. Şimdi bu, bu ayeti ezberlediniz. Bu bölümü ezberlediniz diyelim. Ya sahibe sicni, estaizu billah bismillah. Ya sahibe sicni erbabun muteferrikune hayrun emillahul vahidul kahhar. Ayet, ayeti ezberlediniz, manasını da biliyorsunuz. Ezber yapmaya geldiği vakit tabii ki ilk önce ayetin manasını okuyacaksınız. Mesela bu bölüm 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 okuyacaksınız zaten. Bu bölüme geldiğiniz vakit ayetin manasını ilk önce okuyacaksınız. Ayet ne, ne anlatıyor? Ayeti tanıdıktan sonra özelliklere bakacaksınız. Mesela ma demişim, kırkıncı ayette gelmiş. Şimdi bu ayeti tanıdınız. Ha, kastedilen kırkıncı ayet bu. Ma işte bu ma. Şimdi bundan sonra bundan sonrasında kırk sayısı bizim için önemli değil. Ezberlemek açısından söylüyorum. Buradan sonrası çünkü kırk sayısı bu ayete ulaşmanız için gerekliydi. İlk adımda gerekliydi sadece. Bu ayeti bulduktan sonra, yani tanıdıktan sonra, şimdi bu ayet ma ile başlıyor diye kafanızda kodlayacaksınız. Peki bu ayeti nasıl hatırlayacağım? Bakınız. Ya sahibe sicni, ayetin öncesine ve sonrasına bakacaksınız.
Ma diye başlayan ayet ya sahibe sicn diye başlayan iki ayet arasında gelmiş. Yer bulmuş. Tabiri caizse. Demek ki bu ayeti okurken ilk önce ya sahibe sicn ayetine geldiniz. Okudunuz, daha sonra ma diye başlayan ayet hatırınıza gelir. Çünkü ma diye başlayan bu iki ayet arasında geliyordu. Şimdi manasına e, baktığınız için ve manasını bildiğiniz için bu ayeti hemen hatırlarsınız. Ve hatırladığınız e, için de hemen okuyabileceksiniz. Başka bir faydası, şimdi bakın, bazı malar var, ma edatları, bazıları var ki vav'la başlıyor, f edatıyla başlıyor, e, mesela amma diye başlayanlar var vesaire. Buradaki e, sade gelmiş. Peki bunu kafamda nasıl kodlayacağım? Birçok yolu var. Bakınız, sadece ya edatı gelmiş. Mesela e, başka bir edat burada olsaydı o zaman e, farklı düşünecektik. Bakın ya edatı başka bir edatla gelmemiş. Sade gelmiş. Yani e, burada başka bir e, harf yok. Ya diye başlıyor ayet. Burada da edat yok. Burada da edat yok. Bu üç ayetin başında vav, f gibi edatlar yok. Mesela ve ya sahibe secni dememiş. Ve ma ta'budune min dunihi illa esma diye dememiş. Ve ya sahibe secni dememiş. Edatsız e, diye başlıyor. Bu üç ayet böyle. Ama bakın hemen sonrasında vav var. Bakın vav var. Bunları bu şekilde daha ezberlerken böyle kafanızda kodladığınız vakit e, ilk aylar için ilk aylar için bu bilgiler çok önemli. Hatta daha sonraki aylar için de önemli. Çünkü kişi Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir olur. E, bir kişi sürekli ezber yapacak zaten. Ve bir, bir süre sonra artık bu bilgiler, bu bahsettiğim bilgiler gidecek. Sadece ezber kalacak. Sürekli ezber, ezber tekrar yaptığı zaman, ezberini tekrarladığı zaman sadece kelimeler akla gelecek. Ama manasını düşünerek o sureyle, o ayetlerle ilgilenirse birisi bu bilgileri daima hatırlayacaktır ve bir daha asla zaten unutamayacaktır Allah'ın izniyle. Bir seviyeye kadar. Örneğin yaşlandıktan sonra Allah dilerse insan unutur. Demek ki bu bilgiler çok önemli.
Demek ki kırkıncı ayet ma, elli üçüncü ayet vema. yüz üç, yüz dört, yüz altı, yüz dokuz vema. Şimdi buradan bundan sonrası ayet ayet gidiyorum. Mesela sizler on beşinci ayetin hangi ayetten önce geldiğini ayetin kendisine bakarak, sayısına değil, kendisine bakarak o ayeti kafanızda kodlayacaksınız. Ve on beşinci ayette sıra geldiği zaman ayetin felemma diye başladığını hatırlayacaksınız. Ama on beşinci e, sayı değil, sayı ayetin kendisini örnek verelim. Mesela okudunuz, ezberden okuyorsunuz. Kalu lein ekelehu zibu ve nahnu usbetun inna izen lehasirun diye okudunuz. Bu ayeti hatırladıktan sonra şu şekilde kafanızda kullanacaksınız. Bu ayetten sonra e, f yani felemma diye bir ayet gelecekti. Dolayısıyla böyle ezberledikten sonra ikinci adımda bu ayeti ve manasını hatırlıyorsunuz ve bu ayetin fe, fe ile ve felemma ile yani lemma ile başladığını e, ha, ezberlemiş olacaksınız zaten otomatikman. Ve her sıra her bu ayete geldiğinde bunu otomatikman beyniniz size hatırlatacaktır zaten. Felemma. Velemma. Şimdi okudunuz okudunuz. Lemma diye başlayan e, felemadan sonra lemma diye başlayan ilk ayet yirmi ikinci ayettir. Burada bu on beşinci ayetle bahsettiğim mantık burada da geçerli. Hepsinde geçerli. Dolayısıyla hepsini böyle tekrar etmeme gerek yok. Bu şekilde düşünün yani. Velemma, felemma, velemma, felemma, felemma. Şu şekilde de kafanızda kodlayabilirsiniz. Mesela ilk felemma fe ile başlıyordu. İkinci vav ile başlıyordu. Velemma. Sonra iki, sonraki iki felemma fe ile başlıyor. Lemmalar iki ile başlıyor. Sonra velemma. Sonra felemma. Velemma, velemma, velemma. Üç tane vavla e, vavlu gelmiş. Sonra felemma, felemma, felemma. Fark ettiniz mi? Ayetler karıştırmadan yukarıdaki ayetleri vamayı size belirtmek için. Mesela <clears throat> hangi ayetler e, vama diye başlıyor gibi bir merakınız olursa işte burada bunu belirtmişim. Ama buradan sonrası <clears throat> sırayla gitmişim yani. Ve karışıklık falan yok. Felemma velemma felemma felemma velemma felemma. Şimdi bakın bundan sonrası velemma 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 felemma felemma felemma.
Ayetler gerçekten de çok güzel. Velemma, felemma, felemma. Fe ile başlayan ayetler. İlk ayet on beşinci ayet fe ile başlar. Felemma, felemma, felemma. Bunlar işinize yarayacaktır. Festecabe, fein, sayılar belli zaten. Felemma, felemma yetmişinci ayet. Febede'e yetmiş altıncı ayet. Felemma sekseninci ayet. Felemma seksen sekiz, doksan altı, doksan dokuz görüyorsunuz. Not: festecabe, fein, febede'e. Bunlar farklı. Sadece fe ile başlamış ama diğerleri felemma diye başlamış. Sümme ile başlayan ayetler. Sümme bede otuz beşinci ayet. Sümme ye'ti kırk sekizinci ayet. Sümme ye'ti kırk dokuzuncu ayet. Vav, vav'la başlayan ayet başları. Bunlar çok önemli. Bakın ayet başları. Tabi bunlar da ayet başlarıydı. Ve kezalike altıncı ayet. Ve ca'e on altıncı ayet. Ve ca'e ve ca'et on dokuzuncu ayet. Ve şerevhu yirminci ayet. Ve kâle sayıları görüyorsunuz. Ve lemma yirmi ikinci ayet. Ve lakat yirmi dördüncü ayet. Ve stebekal babe yirmi beşinci ayet. Ve yirmi yedinci ayet. Ve kâle. Bakın bütün bu ayetler. Ve kâle. <clears throat> Tabi bunlar e, ayet ayet ezberlediğiniz vakit e, artık bunlara da ihtiyacınız kalmayacak. Ama ezber yaparken bu sayılara dikkat edin. C ile başlayan ayet başları. on altı, on sekiz, on dokuz, elli sekiz. C ile başlayan ayet başları. Güzel bilgiler. Kavul yani içinde kâle ve türemişleri olan fiiller ile başlayan ayetler. beş, on, on bir, on üç, on dört, on yedi, yirmi bir, yirmi altı, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz yedi, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, elli, elli bir, elli dört, elli beş, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen üç, seksen beş, seksen altı, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan beş, doksan yedi, doksan sekiz, yüz sekiz.
İz ile başlayan ayet başları. dört sekiz. Her ayetin ilk kelimesini yaz. Bunu kendime söylemişim. Yani unutmamak için. Ve on beşe kadar geldim. Şimdi başka bir soru neydi? Rabbi mi, ya Rabbi mi? Ee, mesela bazı ayetlere dikkat ederseniz ve iz kâle İbrahimu Rabbi ce'al hâzâ beleden aminen. Bakın. Ya Rabbi demiyor. Peki hangi ayette Rabbi var ve hangi ayette Ya Rabbi diye bir ayet var mı? Varsa hangi ayetler? Rabbi sicnu ahabbe. Bakın Ya Rabbi dememiş. Bakara suresine bakın. Hud suresine bakın. Yusuf suresi ve diğer ayetlerde.